Nimeti İslam adlı eserde Mehmet Zihni Efendi'nin telif ettiği bu eserin e, namaz kitabında okumaya devam ediyoruz. İmamet ve cemaatle namaz konusunu işliyoruz. Şimdiki konumuz da imama uymanın sıhhatinin şartları. İktidanın sıhhatinin şartları, yani iktida imama uymak. İmama uymak için e, namazın sıhhatinin, imama uymanın sıhhatinin şartları takriben yaklaşık on dörttür. İktida lügatte mutlak e, mülazemettir. Yani e, tam anlamıyla karşılıklılık anlamına gelir. İktida sözlük anlamında e, bir senkronize bir şeyi yapma anlamında karşılıklı mülazemettir. Istılahta ise İslam fıkhında, İslam literatüründe bir kimse namazını imamın namazına e, rapt etmesi, onunla e, aynı şekilde bağlantı kurmasıdır. O kimseye muktedi denir. Yani imama uyan kimseye muktedi dendiği gibi e, me'mun, me'mun da denir. Bu, bu şekilde dahi isim verilir. Namaza da iktidanın, yani imama uymanın sıhhatinin şartları on dört demiştik. Birinci şartı muktedi, yani imama uyan kimse kendi tahrimine, yani namazı e, giriş e, girişine, tahrimine mukarenetten imama e, mutabaatı niyet etmektir. Yani namaza girerken hemen e, namaza girmenin yanında ne yapmaktır? E, girişin ya, yanına namazı kılmaya e, ve imama uymaya niyet etmektir. İmama uymanın bir sahih olmasının şartı imama uymayı hemen namaza gir, girerken e, ona mukarenet, yani bitişik şekilde namaza başlamaya bitişik şekilde imama uymayı niyet etmektir. Mukarenet Yani e, namaza girişle bitişiklik ya hakiki olur ya gerçek anlamda ya da hükmü olur. Nitekim e, beyanı tahri, tahrimede yani namaza giriş şartlarında bu konu anlatılmıştır diyor. Muktedi hem e, salatı ve hem de mutebaatı niyet edecektir. Yani namazda imama uyarak namaz kılmaya e, başlayacak kişi hem namaza niyet etmiş olması lazım hem de namaza niyet ederken de imama mutabatı, e, imama uymaya niyet etmiş olması gerekmektedir. Tahrime şartlarını e, beşincisine de bakınız demiş. Evet, imama uymanın şartlarını e, okumaya devam edeceğiz. E, diğer bir başka bölümde buluşma umuduyla. Allah'a emanet olun.